Dünyaca ünlü İngiliz gazetesi The Telegraph'ta Türkiye'nin Avrupa güvenliği için önemi vurgulandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya koyduğu vizyon sayesinde Türkiye'nin yıllar içerisinde nasıl küresel bir aktöre dönüştüğüne dikkat çekildi. Yayınlanan analizde Türkiye olmadan Avrupa güvenliğini tesis etmek düşünülemez yorumu yapıldı.
Avrupa Birliği güç ve irtifa kaybının önüne geçmek, hatta tersine çevirmek istiyorsa bunu ancak Türkiye'nin tam üyeliği ile başarabilir.
Türkiye olmadan Avrupa güvenliğini tesis etmek düşünülemez. Bu ifadeler İngiliz basınına ait. İngiltere'nin köklü gazetelerinden The Telegraph, Türkiye-Avrupa ilişkilerine dair önemli bir analiz yayınladı. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki rolüne ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Batı Rusya dengesini kurma çabalarına vurgu yapıldı. Türkiye'nin güçlü ordusu, savunma sanayisi ve stratejik konumuyla Avrupa güvenliği için vazgeçilmez bir aktör haline geldiği belirtildi. Rusya ile olası bir savaş durumunda ABD'nin desteğine güvenilemeyeceği gerçeğiyle yüzleşen Avrupa için Türkiye'nin vazgeçilmezliğini gösterdiği ifadeleri kullanıldı. Gazete Türkiye'nin askeri kabiliyetine de dikkat çekti. Türk askerlerinin çoğu Avrupa devletinin askerlerinden daha fazla tecrübeye sahip olduğunun altı çizildi. Türk ordusunun çoğunlukla ABD komutası altında hareket eden diğer Avrupa ülkelerinin aksine özerk hareket etme deneyimi taşıdığı vurgulandı. Telegraf, Türkiye askeri sayısal üstünlüğünün yanı sıra savunma sanayisiyle artık dünya lideri konumunda iddiasında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'yi küresel bir aktör haline getirme vizyonuna da atıfta bulunuldu.
İçinde bulunduğumuz sınamalar Avrupa'nın ekonomik güvenliği ve savunmasında Türkiye ile birlik arasındaki münasebetlerin nedenli kritik olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.